Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlardan birinde, yemyeşil bir vadinin ortasında küçük bir köy varmış. Bu köyün insanları huzur içinde yaşar, doğayla dost bir hayat sürerlermiş. Ancak bu köyün öyle bir sırrı varmış ki, bunu sadece yaşlı köy bilgesi bilirmiş. Köyün hemen yanı başında sisler içinde saklı derin bir orman uzanırmış. Bu orman gizemli orman olarak bilinirmiş ve köylüler oraya adım atmaktan çekinirmiş. Söylentilere göre ormanda eski zamanlardan kalma bir büyücü yaşarmış. Büyücü zamanı dondurabilen sihirli bir saat yapmış ve bu saat ormanın en derin noktasında saklanıyormuş. Kim bu saate ulaşırsa zamanı istediği gibi kontrol edebilirmiş. Ancak büyücü bu gücün kötü ellere geçmemesi için saate güçlü bir koruma büyüsü yerleştirmiş. Köyde Zeynep adında cesur ve meraklı bir kız yaşarmış. Zeynep köyün dışındaki dünyayı keşfetmek ister. Sürekli yeni hikayeler duymak için yaşlı bilgenin yanına gidermiş. Bir gün Bilge ona gizemli orman ve büyülü saat hakkında bir hikaye anlatmış. Zeynep'in merakı daha da artmış ve ormanın derinliklerine gidip bu efsanevi saati bulmaya karar vermiş. Ertesi sabah erkenden yola koyulan Zeynep yanına sadece bir harita, bir pusula ve büyük annesinin ona ördüğü kırmızı atkısını almış. Ormanın girişine geldiğinde kalbinde hem bir heyecan hem de bir korku hissetmiş. Göz alabildiğine uzanan devasa ağaçların arasında yolunu bulmaya çalışırken beklenmedik bir şekilde konuşan bir kuşla karşılaşmış. Bu kuş yıllardır ormanda yaşayan bilge bir baykuşmuş. Baykuş, Zeynep'e ormanın tehlikelerinden bahsetmiş ve ona yardımcı olmayı teklif etmiş. Baykuş'un rehberliğinde ilerlerken Zeynep ormanda birçok zorlu engelle karşılaşmış.